Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, garip bir video ile karşınızdayım. E, bu videoda ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen söylüyorum. Öldüğüm anda video biter. E, yani videonun kapanışını falan yapamayacağım. Oyundayken öldüğüm anda video bitecek. İnşallah e, <laughs> video çabuk bitmez. E, bakalım neler yapacağız. Bu arada Belle ile gameplay yapmış olacağız. Tabii ki hemen ölmezsem, hemen ölürsem zaten video yani e, güzel bir video <laughs> olmayacak. Kısa bir video olacak. O zaman hemen başlayalım. Oyna diyerek oyunumuza giriyorum. Hadi bakalım. Acaba ne kadar dayanacağım? Çok merak ediyorum gerçekten. Ay arkadaşlar. <laughs> Elmas kapmaca girdim yanlışlıkla. Hesaplaşma girecektim. Neyse bu da olur. Aa bu ama arkadaşlar biraz sıkıntı, burada ölmemem lazım. Yani biraz zor olacak. Hesap, e, hesaplaşma demişim. Elmas kapmacada ölmemek biraz sıkıntı yani. Çünkü illaki ölüyorum ama inşallah ölmeden tamamlayabilirim. Bu arada Belle ile hiç oynamadım. Yani bir, bir kere oynamış olabilirim. O da şeyde, hmm, ne denir ona? Unuttum şu an. Kupa kazanmıyoruz ya, o modlarda oynadım. İnşallah hemen bu yani burada inşallah ölmem çünkü gerçekten elmas kapmacada yani ölmeden durmak zor. Bakalım <laughs> ben durabileceğim mi? Şu an duruyorum. iki buçuk dakika var ve e, bizde sekiz elmas var. Kazanacağız gibi duruyor. Zaten Belle sıfır şeyde olduğu için sıfır kupada. Çok zor değil rakiplerimiz. Bakalım bakalım. Şu an on yaptık arkadaşlar. Geri sayım başladı gördüğünüz gibi. Şuradan bir gülücük atalım. Şu El Primo'yu da heh. Ay son dakika ölmeyeyim ne olur ya. Gerçekten son dakika ölmek yani çok kötü bir şey. İnşallah ölmedim derken ölmedim. Gördüğünüz gibi artı sekiz kupa aldık. Zafer. Bu arada altın el Belle ile oynadım ve e, görevleri de tamamlamış olacağım. on beş savaş kazana e, bin şey veriyor. <laughs> Jeton veriyor. Şimdi şuradan arkadaşlar elmas kapmacada görev varmış. Şöyle bakalım, hesaplaşmada görev var. Evet, tek hesaplaşmada görevler var. O zaman e, çöl yarışıymış haritamız. Gene Belle ile giriyorum. Bakalım ölecek miyim? Şöyle hemen oyunumuza girelim. Her savaşçı kendi başına diyor her zamanki gibi. Ve savaş. Belle gerçekten güzel bir savaş ama ben yani oynamaya alışamadım bir türlü. Neden bilmiyorum ama yani alışamadım. Bir garip geliyor böyle anlamsızca. İnşallah en kısa zamanda alışırım yani. Ne diyebilirim ki? Aa nerede bu? Dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Şurada Rosa var.
Rosanita'nın ayısıyla savaşıyor. Arkadaşlar ölmek istemiyorum gerçekten. Yani hem sizin için güzel bir video olsun istiyorum. Hem de <laughs> e, yani kısacık bir video paylaşmak da istemiyorum. Şöyle yüklerimizi de aldık. beş savaşçı kaldı gördüğünüz gibi. dört savaşçı kaldı. üç savaşçı kaldı. Umarım ölmem diyorum. Eğer hesaplaşmaya kaldığımızda ölürsem video direkt <laughs> bitecek arkadaşlar. Oo, beş yüklü bir e, Colt. Bakalım, Colt'u aldım arkadaşlar. Gene ölmedim gördüğünüz gibi. E, o yüzden videoya devam ediyoruz. Bir numarasının artı on demiş. beş savaş kazan ve hasar ver e, görevi varmış. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen e, yeni oyunumuza girelim. Bu arada şey görevlere gireyim. Tekrar oyna görevi de varmış. O yüzden tekrar oynaya basmaya çalışacağım. Şu anda aklıma geldi. Yani demin oynadığım oyunlar <laughs> boşa çıktı. Bakalım bakalım bu sefer ölecek miyiz? İnşallah gene dediğim gibi ölmem. Hadi başlayalım. Hemen şuradaki yüklerden, kutulardan başlayalım. bin üç yüz yetmiş beş vuruyor altıncı seviye. Gerçekten yani iyi bence. Bakalım üç vuruşta kutuyu alabiliyor muyuz? Hayır. dört vuruşta alabiliyoruz. Ana Jackie varmış orada var ya. Oradan o sırada çekilmeseydim yani gerçekten büyük problem. Aa, birbirlerini yiyorlar. Aa, hasar verdi. Dur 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 dur. Şurada Shelly var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada da Colt var. Emz de öbür tarafta. Şuradan yük alalım. Shelly var burada beş yüklü. Ultisi de var. O yüzden e, yanına yaklaşamıyorum kesinlikle. E, bu da burada gidip gidip geliyor. Heh, ultisini kullandı. Gene de yanına yaklaşamayacağım. Şurada Emz var. Emz'i de zaten aldım. Evet arkadaşlar, bu oyunda da ölmedik. Şimdi diğer oyunumuza geçeceğiz. Buradan da artı on aldık gene. Görevler tabii ki hala <laughs> tamamlanmadı. Gerçi artık görev tamamlan- tamamlamanın bir anlamı yok benim için. Çünkü gördüğünüz gibi burada e, Brawl Pass'i de aldık. Aa, bir büyük kutumuz var. Hemen açalım. Belki bir şey çıkar. Hiç zannetmiyorum ama. Bakalım seksen iki altında zaten hiçbir şey çıkmıyor. Gördüğünüz gibi zaten Brawl Pass'i ve Free Pass'i e, fulllediğim için artık görev tamamlamanın anlamı kalmadı. Gene de büyük kutu veriyor. Aslında amacım artık görev tamamlamak değil. Amacım sadece kupa kasmak ve size video çekmek. Hemen devam ediyorum. Diğer oyunumuza geçiyorum. Umarım bunda da ölmeyiz. Güzel bir e, birincilik çıkarırız. Hadi bakalım oyunumuz başlasın. Şurada hemen iki tane kutumuz var. E, hemen bunları alıyorum. Al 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 al. <laughs> Şöyle bunun uzaklığı yakınlığı fark ediyor mu acaba? bin beş yüz on iki vuruyor uzaktan. Yakına gideyim. Ana demin niye bin üç yüz yetmiş beş vuruyordu yanlış hatırlamıyorsam. He, yük sayısından <laughs> dolayı arkadaşlar tabii ya. Neyin kafasını yaşıyorum ben de. Şöyle biri var mı? Şuradan büyük aldık. Burada kimse yok. Şu tareti de ee, öldürdüm dememem gerekiyor aslında. Onu ne denir bulamadım. Tareti de aldım diyeyim. Heh. Aldım da denmez ya. Taretin de canını düşürdüm. Ne diyeyim arkadaşlar ya. Error verdim. Evet Rico. Aa, ölüyordum. Rico'nun ultisi çok iyi. Gerçekten ölüyordum. İkimizin de az canı kaldı. Arkadaşlar bin kırk iki canım kaldı. Onun beş yükü var. Benim altı yüküm var. Benim almam lazım. Ben ona göre daha güçlüyüm. Hadi. Oh be, aldım sonunda. Bunda da ölmedim arkadaşlar. Yani iyi oynayacağım <laughs> tuttu gerçekten. Bu arada Altın El Belle ile oynuyorum deminden beri. Ee, şimdi savaşçı, e, savaşçı demişim. Kostümsüz Belle ile oynamak istiyorum bir kere de. Hemen gördüğünüz gibi normal Belle ile oyunumuza giriyorum. Bakalım normal Belle ile çok bir fark var mı arada? Gerçi demin e, e, Altın El Belle'ye pek dikkat etmedim. Ama siz e, görünce zaten anlarsınız. <laughs> Benim anlamama gerek yok şu an. Önemli olan sizlersiniz zaten. Hadi bakalım şöyle alalım hemen. Evet, evet. Aa, internetin kasacağı tuttu arkadaşlar. Hı, neyse çok kasmadı Allah'tan. Çok kassaydı video çöp olacaktı direkt yani. Gerçekten çöp olacaktı. Şöyle şunu aldık, buradan şey geliyor. Orada e, El Primo var. Burada Daryl var. E, bu arada Mega Kutu Daryl'ı da aldım. Gerçekten e, güzel bir kostüm bence. Hem de ücretsiz olarak verilmesi de iyi bir şey. Bu arada iki tane yeni savaşçı gelecekmiş. Bir tanesi ücretsiz gelecekmiş galiba. İşte şampiyonluk mücadelesini tamamlayınca mı ne gelecekmiş. Ee, ben tamamlayabileceğimi düşünmüyorum asla. Yani tamamlamayı çok isterim ama yani tamamlayamayacağım muhtemelen. Hatta e, biliyorsunuz şampiyonluk mücadelesi geldi. Onda bile tam oynamayı böyle düzgün beceremedim. O yüzden bunda da <laughs> başaracağımı zannetmiyorum. Bu arada gene e, kazandım. Gene ölmedim. <laughs> Gene gebermedim arkadaşlar. E, şimdi devam ediyoruz tekrardan. Hemen. E, aa arkadaşlar ben tekrar oynaya basacaktım değil mi? Unutmuşum. Bu arada e, jeton katlayıcım varmış. iki x yani jeton katlayıcı. dokuz yüz dört tane varmış. Bundan sonra muhtemelen daha çok oynamayacağım. Bir dahaki sezona kalsın diye bu katlayıcılar. Ama video için oynuyorum şu anda.
Bu arada yeni etkinlik gelmiş. Şöyle. Aa, şey haritamız yenilenmiş. Neymiş bu? Tuzak haritası. O bu arada oyuna şey gelmiş. Böyle yavaşlatıcı, hızlı, hızlandırıcı şeyler gelmiş. Mızraklar falan filan gelmiş. Bir de öfkeli robot varmış bu oyunda. Ee, bu haritada ilk kez oynayacağım. Hadi hemen Belle ile girelim. Bakalım bunda da ölecek miyiz? <laughs> Bu arada hiç ölmezsem tabii ki video e, sonsuza kadar sürmeyecek arkadaşlar. Bir süre sonra şey yapacağım yani bitireceğim. Aa bunlar ne? Aa bunlar şey değil mi? Bu arada mızrak dediğim bunlardı. Bunlar bildiğin gaz bulutu arkadaşlar. Gaz bulutlarını böyle istediğiniz yere koyabildiğiniz hali. Buradan o kutulara gitmeye cesaret edebilir miyim? Gidebilir miyim? Gidemem. Zaten gaz geliyor yani. Şu an hiçbir kutu alamay-, alamay-, alamadığımla kaldım ama gördüğünüz gibi bir kolt aldım. Bir de şöyle can kazanma yerleri var gördüğünüz gibi. Ay robot bana geldi. Bo git heh. O şurada kalmış şey. Hmm, neydi bunun adı? Unuttum. Evet bunun yüklerini de aldım. Şurada gene mızraklar var. Oradaki kutular alınmış. Hmm. Üç kişi kaldı. Burada da arkadaşlar e, canınızı doldurabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Benim şu an canım full olduğu için dolmuyor. Şuradan Nita'yı da aldık. İki savaşçı kaldı. E, galiba Bo kaldı. Tam yani Bo'nun ölüp ölmediğini bilmiyorum ama ölmediyse Bo kaldı. Aa El Primo kalmış. Bu arada çok konuştum ama yani video sıkıcı olmasın diye <laughs> konuşuyorum. Ve gene kazandım arkadaşlar. Bugün çok şanslıyım, talihliyim. Ve çok iyi <laughs> oynayacağım tuttu. Bir görevimi de tamamladım. beş savaş kazan görevini. Hemen e, çıkış yap diyorum. Ve bir oyun daha giriyorum. Bakalım bu sefer ne olacak? E, yeni kutumuz geliyor diyecektim ki gelmiyor <laughs> arkadaşlar. üç jeton eksik maalesef. Her neyse hemen yeni oyunumuza girelim. Bu arada e, bu yıl dönümü olduğu için galiba bir sürü ücretsiz şeyler geldi dükkana. Çok mutluyum o yüzden. Bu arada internet çok fena kasıyor gerçekten. Aşırı fena kasıyor. Umarım şu an ölmemişimdir. Öldüysem benim için video bitmiştir zaten. Öldüğümü gördüğüm anda video bitmiş olacak. Şu mızraklar. Ah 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 geberiyordum. <laughs> Şöyle. Hı.
Boşaldığı anda gideceğim. Yani mızraklar indiği anda. Oh evet. Geçebildim. O yüzden <laughs> mutluyum. Şurada bir Piper var. Şurada da bir Belle var. Bu arada Belle yani İngilizce olarak da herhalde Belle diye okunuyor. Yani öyle düşünüyorum. Yanlış okuyorsam da kusura bakmayın ama yani Belle'nin başka türlü okunuşu şu anda aklıma <laughs> gelmiyor. Yani Belle Belle diye okunur diye düşünüyorum. Aynı şey, şey gibi mesela İngilizce kelimeler bazen Türkçe gibi yani yazıldığı gibi okunuyor. Türkçe'de de yazıldığı gibi okunuyor. Mesela süpermarket gene süper, süpermarket diye okunuyor. Çok aynı benzerlikleri var yani. O bir, <laughs> birazcık sesim kısıldı anlamsızca ve Colonel Ruffs yani Albay Ruffs'la kalmışız. Bakalım Albay Rani yani e, Colonel Ruffs'ı alabilecek miyim? Derken robotu aldı ve galiba kaybediyorum arkadaşlar bu el. E, umarım kaybetmem ama kaybedecek gibi gözüküyorum.